Cadılar iş başında, susturamıyorum onları.
Melekler iş başında.
<laughs> Sizi yerim. <laughs> Azerbaycan'daki değerli kardeşlerimize buradan selam söylüyorum.
Selamlar.
Hepinize sevgiler olsun. Melekler ekibiyle birlikteyiz. Bala görmüşem, sevmişem, isterem seni, edim ne çare. Görmüşem, sevmişem, isterem seni, edim ne çare. Bala görmüşem, sevmişem, isterem seni, edim ne çare. Ah, görmüşem, sevmişem, isterem seni, edim ne. Hadi. Çare. Bala
Bala
görmüşem,
görmüşem, sevmişem,
sevmişem, isterem seni, edim ne, edim ne çare.
isterem seni.
Ah. Hadi. <laughs>
Tekrar.
Selamlar, sevgiler, saygılar bizden size arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Dünyada barış, dünyaya sevgi, hepimiz yayacağız. Bütün dünyaya selamlar olsun.
Amin.
Amin diyen dilleriniz
Amin.
ballansın. Hoşçakalın.
Barış, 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 barış. Sevgi, sevgi, sevgi.
Dünyaya birlik, güzellik, barış.
Bir, birlik, beraberlik. Huzur.
Hepinizi öpüyorum. Cadılar, <laughs> tatlı cadılar, <laughs>
Melekler.
melekler, sevgiler.
Melekler. Sevgiler.